Arkadaşlar oyunumuz açıldı. Ben bunu Türkçeleşmedim. Kendisi Türkçeleşti. Ee, burada mağaza var. Ee, mağazada da şey böyle şeyler var. Burada ayarlardan e, değişen bir şey yok yine de otomatik zıplama bunlar. Şey gençler artık hepsi şey oldu. E, Türkçeleşti yani çok güzel. E, burada depolama gelmiş, video gelmiş, e, sonra sohbet gelmiş. Dillerden istediğiniz dil yapabilirsiniz. Türkçe, Türkçe'ye var. Oyna dedikten uygulama diyelim. Harici izin ver.
Hiçbir baskı altında kalmadan eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
E, ayarları aç dedik. Şuradan hemence oy dur.
Ferhat Tongar.
Minecraft P.
Ne oluyor lan?
Gençler bir dakika. Aha. Oyun kastı neyse.
Mustafa Tarhan'a uygulanan müessir fiile azmettirme, uyuşturucu madde satma ve Figen Yılmaz'ı tecavüz suçlarından yakalanma emriniz var.
Gençler. Evet şu anda yükleniyor. Aç izini. Test. Abicim hadi.
Ne diyor lan bu? Figen!
Oha bu ne lan?
Çok güzelsin sen.
Ne oldu?
Çok şekersin sen. Çok balsın sen.
Saklan uygulama, uygulama lan. Uygulama.
Fıstık gibisin sen.
Gençler.
Sahipsiniz. Söyleyeceğiniz her şey aleyhinize delil olarak kullanılabilir.
Dünyanızda yok mu? Saklama konumuzu değiştirmeyi deneyin.
Yavrusu.
Depolama.
Herif.
Bakın redstone böyle şeyler geldi. Biraz zaman alabilir. Mağazaya bağlanıyor. Gençler bir dakika.
Selim. Bitecik.
Şu anda oyunumuz karardı.
Tosunum.
Ee, neden karardı? Bir dakika gençler. Ben e, şunu...
Yerim seni.
Hah geldi, evet geldi gençler. Tamam. Geldi. Yeni dünya oluşturdum.
Ee, ne oldu?
Gençler
Nasıl bakar?
şu an
Ee,
e, biraz rast, rastgele dünya oluşturacağım. Bakalım yaratıcı bir şey gelmemiş.
ellerinle.
Bakın burada neler yazdığını artık görebiliyorsunuz. Devam etme. Hileler. Oha! Her zaman gördük.
Herif.
Tohum. Tohum.
Herif.
Biri yalan desin lan.
Ne di?
Neyse. Sonsuz eski düz.
Oyuncak işte.
Eski.
Zaman geçer oyuncak.
Burada bir şeyler değişmemiş.
Değil mi koçum?
Oynayalım bir. Paket sunucuları sonra diyor, arasın diyor.
Ee.
Ee, şu anda gördüğünüz üzere burada değişen... Oo, yes be.
Yo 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 yo.
Gençler beyaz beyaz yaz, yaz siyah kutusu. Aa, şarkı kutusu, yes. Şarkı kutusu da gelmiş gençler. Oo, bu bloklar da gelmiş. Neymiş? Açık desin neyse. Oo gençler.
Annene.
Çok şey gelmiş. Bu ne lan? Sinir bozan. Oha.